O biri daha geliyor. Of biri daha geliyor. Hop of burada biri var. Arkamda da biri var. Bu One Man Squad mücadelesinde dürbünsüz maç taşıyacağız. Heyecan dolu anlara hazır ol. Bu arada videomuzun bu konseptini bir abonem, değerli bir abonem istedi. Ben de yerine getirmek istedim. Böyle bir mücadele nasıl olacağına dair bir şeyler yapmak istedim derken hızlı bir şekilde yine başlıyoruz dayıcım. Bak gidecek kesin yine var ya. Bak kesin yine. Dur şu aşağıdakini halledeyim, üsttekine döneceğim. Savaş makinesini alacak, içimizden geçmeye çalışacak derken bir aşağıda bir dayı daha çıkıyor. Hadi bakayım sen de. Of, oyun bug'a giriyor. Acayip bir şekilde. Of, acayip MS alıyorum. Acayip. Of, acayip. <laughs> Millet de sanacak var ya MS alıyorum diye videodaki sesim de MS almaya başladı. Hadi sürekli videodaki sesim de tekrar edecek. Yani bir yere gidiyorum, 2 saniye sonra yine bir yere gitmiş oluyorum. Aynı yere bir daha geliyorum. Nasıl olacak bilmiyorum. Bu maçı nasıl kazanacaksak. Nereye kaçıyorsun canım benim? Sen burayı erkenden terk etme gibi bir amacın mı var? Bu arada hızlı bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Bir konuya takılabilirsiniz. Orada biri beni bir saniye bir düdüklü of. Bir daha aynı MS aldım. <laughs> Ben bu MS'le nasıl oynayacağım? Nasıl çıkacak bu video? Ben çok merak ediyorum. Dürbünsüz maç maç dedik de bu MS'le biraz işimiz yaş söyleyeyim yani. Of, bu çocuk acayip bir şekilde vuracak beni ya. Kurşunum da kalmadı. Keşke oradaki tip 25'i alsaydım. Ya diyebilirsiniz abonelerim şimdiden içinden şikayet etmesin. Abi işte aynı yorumu yapan arkadaşın istediği videoyu neden yapıyorsun? Aynı kişinin yorumunu niye bizi yapıyorsun da bizim yorumumuzu işte yapmıyorsun, uygulamıyorsun diye. Arkadaşlar birçok yoruma dikkat ettim. Birçok yorum çok absürt şeylerden oluşuyor. Yani dedim ki ben istediğiniz şeyleri yapacağım derken çok güzel bir şekilde helikopteri de patlatıyoruz. Bu arada heyecan dolu videolarımızın devamı için videoyu beğenerek desteklemeyi bana unutma. Derken hayırlısıyla buradan da bir kalkıp gidiyoruz. Dürbünsüz maç taşımak evet zor bir şey. Çünkü uzak mesafedeki rakipleri bulmak, görmek, onlara sıkmak birazcık zor olacaktır ama yani zor olan ama mümkün olabilecek tarzdaki yorumlarını benden esirgeme ki bir sonraki videolarda senin yorumlarını da kullanabilelim. Senin yorumlarınla da videolarımız şekillenmeye devam etsin derken hadi bakayım canım. Geliyoruz yine kuru fasulyenin faydalarına. Launch base'de ortalık gördüğüm kadarıyla bayağı bir karışmış gibi duruyor. Of, mühendis geliyor yine kafama. Ya ne zaman buraya insem kafama mühendis gelmek zorunda. Neyse şurada gelsin de şöyle aşağı giderek tutarız burayı. Öteki taraftan dönüyor çocuk. Seni öteki taraftan sıkıştıracaksın gel. Sen mi sıkıştırıyorsun canım benim? Nereye kaçıyorsun hızlı bir şekilde? Bak beni arıyor güya. Ben orada arıyor. Hadi bakayım burada bir of tepede bir çocuk var. Allah'ım tepeden kesiyor bizi ya. Pusmuş güya oraya, bizi oradan harcayacak güya. Dur dur sana da geçecek sıra. Bir saniye aşağıda bir dayı daha var. O kadar karışık burası. Nasıl bir şey ben anlamadım ki. Tepeden kesiyor. Şu tepeye bir çıkalım da oradan bir şu çocuğu bir raşlayalım. Bir kendine gelsin. Sen ne yapıyorsun M4'te? Burada milleti kesmeyi mi düşünüyorsun? Böyle teki yersin geçersin kardeşim. O biri daha oraya aşağı koşuyor. Bir saniye o koşana da dönelim bakalım. Oradan uzaktan uzaktan. Öyle uzaktan uzaktan.
Hiç karışmadan nasıl da avladım seni. Hani bir geldin <laughs> kayboldun. Ensarı mağrur oldun. Ana menüye yolladım seni. Ne güzel yolladı. <laughs> Çok güzel bir ezgi oldu şaka bak. Launch Base ezgileri diye bu anı ölümsüzleştiriyorum Hasan. Zaten millete vurmayı biliyordun Hasan. Arkadaşın da seninle aynı kadere 10 saniye sonra sahip oluyor. Of, tam Launch Base'den çıkacağım. Bir araç daha çıktı. Hadi bakayım nereye gidiyor? Lounge'a mı gidiyor? Aha. İki kişi doluşmuş. Biri küçük otobüs küçüke. Ben bunları oto bir şekilde yollayacağım. Dur bakayım, sırt sırta vermişler, birleşmişler. Birini bir düşürebilirsek ne ala, tamamdır. Biri düştüyse ötekinin almak daha kolay olacaktır. En azından iki kişi beni rushlamayacaktır. Hadi bakalım bir üstlerine gidelim. Hadi bakalım çık oradan. Birazcık yedi. Biraz rush'ımı alayım. Biraz hani garanti oynuyorum bu sıra fark ettiysen. Biraz daha yedi. Garanti oynuyorum. Kurşunumu fazla fazla yeniliyorum. Çocuğa tek yemek istemiyorum. Hoppala canım benim. Hoppala canım benim. Bir drop shot'ımı yiyorsun. Türkmenmiş ya. Neyse ya Türkmen. Üzüldüm seni vurduğum ama kardeşim yani üstüme sen geldin. Benim üstüme bu kadar fazla gelmeyin Formiga. Maşallah bu launch base'de ne bereketliymiş. O biri daha geliyor. Of biri daha geliyor. Hop. Sen de drop shot'ını yiyorsun. Scar L8. Çocuk da birilerini daha demin vuruyordu. Öyle hatırlıyorum. One man squad girmiş yüksek ihtimal. Lounge'dan yine sesler geliyor şaka maka ya. Sadece bir lounge bir de şeyden kill aldım neredeyse. Kill house'u saymayacak olursak çok da lounge'dan aldım herhalde. Yine ortalık karışmış çünkü. Bu tarafta da rakip var. Dış tarafta da bayağı rakip var. Ya dışta birbirlerini vuruyorlar. İşte de birkaç kişi var gibi. Allah Allah, bunun sesi nereden geliyor ya? Dönüyorum dolaşıyorum kimse yok. Mevlana gibi döndürdü beni burada ya. Neredesiniz beyler? Çocuk ortaya çıkamadı bir türlü. Sen bir türlü çıkmasan bir türlü. Çocuk bildiğin ghost. Heh burada. Ghost gibi diyecektim. Hoppala geçiyorsun karşıma. Hoppala geçiyorsun karşıma. Tamamdır. Nerede rakip var canım benim? Efendime of efendime söyleyeyim sen de mi buradan çıktın? Of burada biri var. Arkamda da biri var. Allah'ım arada kaldım. Arada kaldım. Şunu da alabilir miyim? Tamamdır. Bunu aldım. Of arkadaki çocuk içimden geçmezse iyidir ya. Çok fena sıktı bana. Yarı canımı kafadan aldı zaten. İyi bari ondan fazladan hasar yemedik. Bir arkadaşını düşürdük onun. Ona da şimdi döneceğim. Şu arkadaşını hemen hızlı alalım. Şuradan dolanmak istiyorum. Hop. Tamamdır. Bu bana sıkan çocuk herhalde yüksek ihtimal. Kafa çektik. Çok iyi. Ama iyi canımı yedi şaka maka ya. 75 canımı daha 77 canımı daha demin yedi. Şimdi de 46 canımı yedi. Çocuk çok fena. Zırhımı bitirdi zaten. İyice hasar aldı ya. Hoppala seni de alalım botçu. Aradan bir bot da çıksın. Az da olsa iyi. Bu maç fark ettiysen çoğu vurduğum gerçek rakipti. Güzel. Bot az çıktı. Hop. Seni de alalım. Happy Hero.
15 kilimiz Launch Base'den çıktı ya. Vay be. Launch Base'den uzun zamandır böyle topluluk, böyle kalabalık bir kesim beklemiyordum. Çocuk nereye girdi açık söylemek gerekirse. Bu arada çoklu oyuncuda efsanevi ligine çıkmak üzereyim. Çok az kaldı. Usta 4 olmak üzereyim. 2 lig kaldı. Efsanevi ligine çıktığım bir video gelsin mi? Gelmesini istiyorsan aşağıda yorumlarda bulunabilirsin. Böyle bir video gelmesini düşünüyorum açıkçası. Bir çoklu oyuncuda kaliteli bir maç olabilir. Hop, iner inmez çıktın sen. Aşağıda biri var. Zaten alan yüksek ihtimal lounge'a daralacak gibi duruyor ya. Öyle tahmin ediyorum. O kadar çok rakip çıktı ki buradan. Yüksek ihtimal buraya daralacaksın. İlla aşağı indireceğim beni yani. İlla aşağı indireceğim beni yani. Hop. Hop, sen nereden çıktın benim? Taşım arkasından çıktın. Nereden çıkacak artık bu çocuk lan? Nasıl bir botsun? 2 saattir bekletin beni durdun. Utanmıyor musun lan öyle? Utanmıyor musun beni bekle? Of, çok da vuruyor. Utanmıyor musun beni bekletmeye? Nasıl bir botsun sen böyle? Yeter artık.
Dürbünsüz maç kazanma videomuzun da sonuna geliyoruz. Videomuzu beğendiysen eğer beğen butonuyla beni desteklemeyi unutma. Bir sonraki daha nice güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça ve sağlıcakla kal. Ben namı değer Bersius.